Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karne gününe hazırlanma vlog çekiyoruz. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar üstüme böyle bir tane tişört giyeceğim.
Sonlar programda olacak.
Altıma da şöyle şort giyeceğim.
Konuşamayanlar, barışamayanlar, sevenler,
Böyle bir tane şort giyeceğim.
olur. Bunu duyuruyor.
O zaman bu ikisini giyip geliyorum.
Böyle bir sezon finali.
Arkadaşlar giyindim, bu şekilde oldu.
Camilerini gördük. Çok üzüldük, çok ağladık.
Şimdi çok hafif bir makyaj yapacağım. Ben önceden nemlendirmiştim zaten yüzümü. Şimdi
Savaş nedeniyle ve bir sezonda
arkadaşlar şimdi kapatıcı falan kullanmayacağım.
sağlık versin, dünyaya huzur, barış gelsin.
Hemen far kullanacağım şuradan.
Çocuklarımıza huzur ve barış için dua da yapalım inşallah. Hep birlikte bu dünyada huzur ve barış içinde yaşayalım ve yarınlara çocuklarımıza güzel dünyalar bırakalım.
Şu en açığından.
Onlar da bu dünyada uzun ömürler sürsünler. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla. Efendim hep beraber burada bakın sıradan bireyler olarak ellerimizi açıp dua ediyoruz. Ekran başında da eminim milyonlarca izliyor. Sıradan bireyler olarak ellerimizi açıp dua ediyoruz. Bakın bizler dua Allah'ın katında eşit şartlarda
Tamam arkadaşlar, şimdi
ve şu anda inanın ki hepimiz Allah'ın katında eşit şartlarda dualarının kabul olma şansına sahibiz.
hemen maskara. Yoksa geç kalacağız.
Benim duam kabul olmaz diye düşünmeyin.
Biz karne almaya geç kalacağız.
Ben günah işledim diye düşünmeyin. Ya da tam tersini de düşünmeyin. Benim çok sevabım var, benim için ve dualarım kabul olur düşünmeyin. Hepimiz Allah'ın katında imkanlara, şanslara ve sevgiye sahibiz.
Bu arada arkadaşlar saçlarımı da akşamdan örmüştüm. Onları da açacağım.
Allah'ımıza dua edelim. İçimizden ne geçiyorsa, ne istiyorsak doğruluk adına, iyilik adına dua edelim. Emin olun kabul edecektir. Allah bizi herkesten daha yakındır. Şah damarımızdan daha yakındır. Allah her daim sizlerle birlikte olsun.
Tamam.
İzleyicilerimiz hepimizle birlikte olsun. Geçirdiğimiz bu güzel yayın döneminde sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Göz makyajı bitti.
Allah hayırlı, gelinimizi, ikimizin de gönlünü hayırlı etsin inşallah.
Şimdi
Amin. Amin.
şöyle kalem highlighter.
Evet efendim, güzel, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Ve bu güzel cuma günde inşallah Sultan'la Ali mutlu yuvalarına döner ve devam ederler.
Tamam. Buralarımı sürmeyeceğim.
İnşallah Havvanur'la Murat mutlu olurlar. Hayatları gerçekleşir, güzelliklerle şarlar.
Arkadaşlar şimdi böyle
Ahmet nerede?
likit allık.
Gizem'le Onlar nerede? Sürpriz mi var? Kötü bir sürpriz olmasın? Evet.
Tamam.
Erkanur burada.
Highlighter'ı niye önceden sürdüm bilmiyorum.
Hoş geldin. Acaba Caner de mi burada yoksa ne oluyor?
Çok tatlış doğal bir şey yapıyorum.
Sezon finalinde yoksa Caner mi geliyor? Erkanur burada.
Son olarak dudaklarıma böyle bir nemlendirici.
Ne oluyor Erkanur yoksa sezon finalinde böyle bir hayırdır inşallah.
Dur bakalım, kısmet belli olmaz. Sen yapıyorsun ama
Tamam.
bilemeyiz. Kısmet bu, şans bu.
Bunu kapıyoruz.
Çünkü en kıskanç kadını, en kıskanç sanatçı eşi diyelim.
Kapayamadım. Tek tek.
Evli
Arkadaşlar şimdi bir tane gloss süreceğim. Bekleyin. Böyle bir tane mini lip gloss süreceğim.
Çıkınca mesela moralim bozulabilir. Evet, ben ara sıra rastlıyorum. Bir kız var ama kim acaba o kızın beslenir değil mi, başka bir şey mi, ne bileyim ya.
Makyajımız bitti. Şimdi sıra saçlarda. Saçlarımı birlikte açacağız.
Kimse moralimi de
Açıyorum arkadaşlar şimdi.
Söylemesin yani, umurumda olmaz.
İnşallah güzel tutmuştur. Evet, güzel.
O derece yani.
Tamam.
Allah'ım söyletti acaba diyorum.
Böyle.
Şu kapıdan girsin içeriye,
Tamam arkadaşlar, şimdi birazcık tarayacağım.
Ama bugün tamam Esat Bey gelebilir, baba gelebilir. Babayla her şey konuşulabilirmiş. Ama bugün eğlenceli de bir gün olacak.
Tamam.
Çünkü bugün bir de gelinimiz var. Aa, acaba kim?
Arkadaşlar hazırım. Ben çok güzel olduğumu düşünüyorum. Yanıma şöyle bir tane toka alıyorum. Sıcaklarımı toplarım diye. Bu şekilde oldum.
Acaba kim?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün de sizlerle birlikte karne gününe hazırlanma vlog çektik. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Yoksa ben karne almaya geç kalacağım. Bay bay. Hepinize güzel karne günleri. Bay bay.